Edirne Cumhuriyet İlkokulu öğrencileri, eTwinning platformunda kabul edilen Sağlıklı Besleniyorum, Mutlu Yaşıyorum ve Çocuklarla Şiddetsiz İletişim programları sayesinde ilerleme kaydettiler.
Evet, eTwinning projemiz Sağlıklı Besleniyorum, Mutlu Yaşıyorum projemizin ismi. Biz bu projeyle sağlıklı beslenmeyi ve spor yapmayı çocuklarda bir yaşam biçimi haline getirmeye çalıştık. Bu anlamda bir dönem boyunca projemizi uyguladık. Şu anda sanal müze aşamasındayız. Projemiz bitmek üzere ve kalite etiketine başvuracağız.
üç B sınıf öğretmeni Merve Avcu'nun eTwinning platformunda kabul edilen Sağlıklı Besleniyorum, Mutlu Yaşıyorum ve Çocuklarla Şiddetsiz İletişim programları kabul edilerek hayata geçti. Öğrencilerle etkinlikler gerçekleştiren Avcu, öğrencilerin iletişim ve beslenme konusunda ciddi yol kat etmesini sağladı.
Öğrencilerimizin e, iletişimle ilgili sıkıntıları vardı. Biz de bu anlamda üç B sınıfı olarak çocuklarla şiddetsiz iletişim e, projesine başvurduk eTwinning platformunda e, ve kabul edildik. Biz bunu e, Türkiye'nin on farklı ilinden ve ilçesinden öğretmenle birlikte gerçekleştirdik.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Projemizin ismi Çocuklarla Şiddetsiz İletişim. Marshall Rosenberg'in öncülüğünü yaptığı e, şiddetsiz iletişimi bir yaşam dili haline getirmek adına çocuklarda farkındalık oluşturmak istedik.
Duygu küpüne attık. Hangi e, ifade gelirse onunla ilgili anılarımızı anlattık.
Evet, birinci etkinliğimiz duygu küpü etkinliği.
Böyle bir
Üzerinden çocuklar kendi oluşturdukları avatarları e, hangi duygu, o gün hangi duyguyu hissediyorlarsa o avatarı oraya yapıştırdılar, iğnelediler.
Çok iyi. Bir saniye.